BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün belediye binası 15'ler arasında bir turnuva düzenledik. Ödülümüz tabii ki de altın bilet oldu ve 32 katılımcının arasından şu anda tamı tamına 4 kişi kaldı. Bu kişiler de kendi aralarında saldırıları güzel bir şekilde yapıp birinci olup altın biletin sahibi olmaya çalışacaklar. Evet, ilk saldırımızda Suat'ın saldırısıyla başlıyoruz. Burak Başkan savunuyor. Abi bir süper okçu saldırısı geliyor şu anda. Güzel bir şekilde görünmezlik büyüsü belediye binasına işledi. Şu an süper okçular iş yapmaya başladı. Belediye binası indi. Monoid deneyecek yüksek ihtimalle. Bir görünmezlik daha geldi. Şöyle kendimizi biraz kaydıralım. Gayet başarılı. Orada çok güzel bir temizlik yapıldı ve süper okçular oradan devam ediyor aşağı doğru. Temizliğe devam edecekler o noktada. Kraliçe de oradan gönderildi. Gayet başarılı bir sonuç aldığını düşünüyorum Suat'ın. Evet, kral da kraliçenin önünden buz golemi eşliğinde gönderilip koruyucu dahilinde gönderildi. Abi şu anda başka bir saldırı biçimi var. Süper okçularla istediği değeri elde ettikten sonra koruyucunun arkasından, pardon, hero'ların arkasından şifacıları gönderip 4 tane ya 3 ya 4 taneydi sanırım. Tam orayı kestiremedim. Elektro titan aldı ve merkeze doğru girmeye çalışıyor. Aynı zamanda zehir büyüsü merkeze işledi. Orada umarım birlikler telef olmaz derken kralın özelliği kullanılıp koruyucunun özelliğine basıldı. Çok güzel bir hamle. Tekli cehennem kulesi krala kilitlendi. Kral eriyip bitmeden önce orayı dondurması lazım derken abi dondurma büyüsünün olmadığını gördüm. Kral hakkın rahmetine kavuşmak üzere, biraz sonra ölecek gibi duruyor. Lakin ölmemek için de can atıyordu. Hakkın rahmetine artık kavuştu. Şu anda kraliçemiz özelliğiyle beraber duruyor. Kraliyetimiz yukarıdan saldırısına devam ederken abi 3 yıldız geliyor mu acaba diyorum. Bir tane kelle avcısını oradan gönderdi. Lakin ordu biraz daha aşağı kayarsa kelle avcısı iş yapmayacak. Şu anda kelle avcısı iş yapıyor mu? Abi mükemmel bir zamanlama, az da olsa kelle avcısı iş yaptı. Gayet başarılı. Koruyucu o noktada kraliyete bir tane vurdu. Lakin sonradan ordunun peşine tekrardan takılmayı becerdi. Rakip kraliyet indirildi. Şu anda elimizde 4 tane elektrotitan hala duruyor. Şifacılar hala duruyor. Kraliçemizin özelliği yeni kullanıldı. 39 saniyede süremiz var. Suat gayet iyi bir şekilde saldırısını 3 yıldızla tamamlamayı başardı arkadaşlar. Eline koluna sağlık diyorum. Gayet güzel bir saldırıydı. Severek izledim. Bir sonraki saldırımız Burak Başkan'dan gelecek. Haydi bakalım videoya devam edelim.
Haydi bakalım, geldik Burak Başkan'ın saldırısına. Burak Başkan çok tedbirli ve dikkatli, aynı zamanda tedbirli olması gerekiyor. 3 yıldızı Suat'ın aldığı süreden daha kısa bir sürede alması gerekiyor arkadaşlar. Bu sayede 3 yıldızı aldığı takdirde ve daha kısa bir sürede aldığı takdirde finale Burak Başkan çıkacak diyorum. Evet, koruyucu özelliği çok güzel bir noktada basıldı. Sanırım süper okçu saldırısı geliyor bu görüntüye bakılırsa. Klan kalesinin olduğu noktada indirirse mükemmel olacak. Ben olsam orada indirdim dedim. Gayet güzel. Biraz heyecan yaptı sanırım. İki görünmezliği birden attı. Bir görünmezlik daha attı. Belediye binası inecek oradan. Haydi belediye binasına vurmaları lazım. Bir görünmezlik kaldı adamın elinde ya. Aman Allah'ım yapma. Belediye binasını indiremediler. Aman Allah'ım. Belediye binası inmedi. Monolit inmedi. İki kaya saçar duruyor. Abi. Burak Başkan buraya kadar geldi çok güzel bir şekilde. Ama ve lakin burada sanırım bir patlak verdi. Tek yıldızda kalacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi saldırımıza devam ederken kral, kraliçe, kraliyet gönderilmiş. Güzel bir şekilde saldırıya devam ediyoruz. Köpecikler krala vuruyor abi. Hasar alıyor kral. Kraliçenin veya kraliyetin bir an önce oraya indirmesi lazım derken şu anda köpecikleri indirdiler. Merkeze doğru bir giriş yapılabilirse çok güzel olacak. Belediye binasının olduğu noktayı bir duvar kırıcıyla açmış. Bu da güzel bir düşünce. Şu anda kralla belediye binasını alabilir mi? Kraliyetin özelliği kullanıldı. Kralın ve kraliçenin özelliği hala duruyor. Belediye binası indirildi. Kralın özelliği kullanıldı ama 3 yıldız gelebilecek mi? Orası aşikar arkadaşlar. Kraliçemiz daha orada belediye binasının zehrine yakalandı. Oradan bir an önce çıkması gerekiyor. Şu anda kraliçemizin özelliği hala dururken kral da önden yapıştırıp gitmeye devam etti. Ama ve lakin biraz sonra kraliçe ölecek. Evet, şu anda güzel bir saldırı oluyor diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü süper okçulardan istediği verimi tamamıyla alamadı arkadaşımız. Tamamıyla istediği verimi alabilmiş olsaydı eğer şu an savaşın boyutu çok farklı bir yerlerde olacaktı. Çok güzel bir yerlerde olacaktı diye düşünüyorum. Abi şu anda %82 2 yıldızdayız. Evet, Suat finale adını yazdıran ilk isim oluyor. Haydi bakalım bir sonraki saldırımızla devam edelim. Evet, geldik yarı finalin ikinci eşleşmesine. Destan Sinsin saldırısında TR Bozkurt'un savunmasındayız. Arkadaşlar bu turnuvada yok yoktu. Güzel güzel isimler vardı. Azrail Gaming vardı. Lekesizler vardı.
İbo'yu ilk turdan elediler. Şanssızlık yaşadı İbo. Düzeni tutmadı. Lekesizler yarı finale kadar geldi. Pardon, çeyrek finale kadar geldi. Orada da şanssızlık yaşayıp elendiler. Çok büyük bir turnuvaydı. Çok güzel bir turnuvaydı. Bu turnuvadan çok iyi bir şekilde keyif aldık. İbrahim'in olduğu turnuva, Lady Blue'nun olduğu turnuva, Türk İş Sena'nın olduğu bir turnuva, Türk Sefa, Destan Sins, Yekavas, Ecem Hatun, Azrail Gaming, YT, Çılgın Türk, bu isimler çok iyi saldırı yapan ve savaşan isimler arkadaşlar. Bu turnuvada harbiden çok eğlendik ve çok güzel bir şekilde vakit geçirdik diyebilirim. Evet, Destan Sins'in saldırısına geçecek olursak bir süper atıcı saldırısıyla karşı karşıyayız. Koruyucumuzun özelliği hala duruyor. Kraliçemiz özelliğiyle beraber duruyor. Kraliyet sahaya sürülmemiş. Kralımızın da özelliği hala duruyor arkadaşlar. Kralın özelliği kullanıldı. Kraliyet sahaya sürüldü. Arkasından hemen bir tane kelle avcısı gönderildi. Süper atıcılar oradan çoklu cehennem kulesi ve monolitin olduğu bölüme girmeye çalışıyor. Bayağı bir engel oldular orada süper atıcılara. Şu anda bir öfke büyüsüyle orası tanklandı. Defans iş yapacak mı bakalım. Abi defanstaki öfke büyüsü çok sağlam bir şekilde iş yapıyor. %52'lik bir skor var şu anda. Süper atıcıların bir tanesi hayatta kaldı. Şu an kral yukarıdan temizliğe devam ederken bebek ejder de aynı zamanda krala yardım ediyor. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Kaya saçarın oradan bir an önce indirilmesi gerekiyor. Yoksa büyük bir şekilde kraliçeye hasar bırakacak derken kraliçe hayatını kaybetti. Abi bayağı bir çekişmeli bir turnuva oldu bu. Aşırı keyif aldım yani. Çok güzel bir turnuva oldu. Evet, burada iki yıldız görünüyor. Lakin yüzdesini pek de kestiremeyeceğim arkadaşlar. Destan Sins'ten bir iki yıldız gelecek. Orada süper atıcıyı şifacıların tanklanması gayet başarılı bir sonuç diyebilirim. Ama ve lakin orada süper atıcıyı tanklamak yerine kraliçeyi tanklamış olsaydı çok çok daha güzel sonuç alabilirdi diye düşünüyorum. En azından kaya saçar düşerdi. Ordu daha kolay bir şekilde, yani Barbar Kral daha kolay bir şekilde saldırısını yapabilirdi. Şu anda son saniyesine kadar harcamak zorunda. Neden mi? Çünkü bu bir turnuva, salise farkıyla bile kazanabilirsiniz arkadaşlar. Salise, saniye, dakika her türlü bir kazanım şekli bulunuyor. %79 2 yıldızda kaldı Destan Sins. Bakalım TR Bozkurt'un buna cevabı nasıl olacak?
Evet sevgili dostlar, geldik TR Bozkurt'un saldırısına. Kader saldırısı, finale kim çıkacak? Destan Sins mi yoksa TR Bozkurt mu? Evet, geldik, saldırıya başladık. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım nereden giriş yapacak derken elektroyu saat 3 yönünden gönderdi. Oradan temizlik yapıyor. İki tane balonla orada topu indirip daha sonrasındaki hamlesini çok merak ediyorum. Nasıl bir giriş yapacak? Abi elektroları gönderdi. Koruyucuyu gönderdi. Ejder binicileri gönderdi. Balonları da gönderdi. Güzel. Şimdi Zeppelin'i belediye binasına doğru gönderiyor. Oradan monoliti alması kesinlikle gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa büyük sıkıntı yaşayacak. Bir dondurma hava patlatıcısına gayet başarılı. Orada Zeppelin'i indir abi. Başarılı bir şekilde Zeppelin indirildi. Bir tane klon, bir tane görünmezlik, bir öfke yapıştırıldı. Elektrolar da orada iş yapmaya devam ediyor. Elektrolardan çok fazla değer elde edemedi sanırım. Kraliçe abi belediye binasını alırlar lakin. Ordu gitti ya. Elektrolardan hiç verim alamadı neredeyse. Çok fazla bir savunma indiremedi elektrolar. En azından süper okçular belediye binasını indirmeyi başardı. Kaya saçarı, kartal topunu, kartal abi şu kaya saçar değil mi? Unuttum adını. Kaya saçarı indirmeyi başardılar. Şu anda tazıya vuruyorlar. Tazı süper okçuları indirdi. Kraliçeyi oradaki hava savunmasından gönderip saat 11 yönünden de kralı gönderdi. Kraliyeti de kraliçenin önünden gönderip oradaki Tesla'ları bir nebze de olsa yavaşlatmak istedi arkadaşlar. Güzel bir şekilde giriş yapıyor şu an. Kaleden çıkan tazı hala yaşıyor. Şu anda gördüğüm kadarıyla 3 yıldız biraz zor gibi görünüyor ama yüzde farkıyla Destan Sins'in önüne geçebilir. Şu anda %68, %69 derken %70'leri tırmandık arkadaşlar. Kraliçenin özelliği duruyor. Kraliyetin özelliği duruyor. Bu esnada güzel bir verim alınabilir. Kraliyetin özelliği kullanılıp rakip kraliyet düşürülecek mi? Düşürüldü. Aynı zamanda bizim kraliyetimiz de düşürüldü. Kraliçe X y'ine doğru geliyor. Kral hakkı rahmetine kavuştu. Bebek ejder tazıyı peşlerken o da hakkı rahmetine kavuştu. Kraliçemizin özelliği kullanıldı. Tazı patladı. Bu bizi yavaşlatır abi. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, tazının patlamasıyla kraliçe yönünü değiştirdi. Oradaki duvara hedef aldı. X'yi kraliçeye vuruyor. Aynı zamanda kartal topu da vuruyor abi. %81'de kaldık. Bozkurt %81'de kaldı. Destan Sins kaçta kalmıştı? Şu anda net kestiremedim.
Net kestiremedim, net kestiremedim. %81, %79. Bakın işte demek istediğim bu arkadaşlar. %2'lik bir skor ile, %2'lik skor ile adam geldi, Destansınsı eledi. Bu kadar basit yani. Sakın savaşı bırakmayın. Turnuvalarda sakın bırakmayın. Evet, finalde Suat ve TR Bozkurt'un saldırılarıyla devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Final saldırısında TR Bozkurt'un saldırısı olacak. Suat savunacak. Ve bu saldırıda Blizzard usulü tazı balon saldırısı gerçekleştirecek TR Bozkurt anladığım kadarıyla. Şöyle baktığımız zaman güzel bir şekilde köy düzeni ayarlanmış. Monolit ikinci seviye, bu biraz sıkıntı çıkartabilir. Büyük kuleleri zehir büyüsünde bayağı bir sıkıntı. Zeppelin direkt belediye binasına gönderildi. Belediye binasının çevresini süper büyücülerle almaya çalışıyor. Belediye binası dahil olmak üzere çevresi gayet güzel bir şekilde temizlenmiş durumda. Süper büyücüler zehire giderse sıkıntı, zehire gitmediler. Gayet güzel, birkaç tanesi gitti ama temizlik şu an gayet başarılı. Sadece belediye binası ve çevresinden birkaç tane birlik süper büyücülerle alınmayı başardı. Güzel bir şekilde hero'ları gönderdi. Çoklu cehennem kulesi orada biraz sıkıntı çıkartabilir. Zehir büyüsü orada işlemini yapmaya başladı. Abi kaleden çıkan tazı bizim bayağı bir canımızı sıkacak gibi duruyor. Hala patlamadı derken yeni patladı ve kraliyet biraz sonra özelliği kullanılacak. Mecburiyetten dolayı ordu orada bildiğin durakladı yani, dondu orada ordu. Aynı zamanda monolit vuruyor, kraliçe gitti. Hero'lar çöp oldu bildiğiniz arkadaşlar. Hero'lar bildiğiniz orada çöp oldu diyebiliriz. Hiçbir verim alamadı orada hero'lardan. Büyük bir şanssızlık. En azından 2 yıldız oynaması gerekiyor. Koruyucunun özelliği kullanıldı. Bir acele orada kullanıldı. 2-3 tane balon oradan gönderip aceleyi merkeze doğru kullandı. Bir tane dondurma büyüsü kaldı. Onu da Kaya Saçar'a kullandı. %52'lik bir sonuç var şu an. Kaya Saçar düşmedi hala. Monolit bayağı bir hasar veriyor. Ordu toplu bir şekilde ilerlediği için sağlam hasar yiyor arkadaşlar. Bu şekilde giderse %70'i zor görür diye düşünüyorum. Bayağı sıkıntılı bir saldırı oldu. TR Bozkurt bu saldırıda bayağı bir sıkıntı çekti gibi görünüyor. Düzen hiç alışık olmadığı bir düzen diye konuşmuştu kendisi. Şu anda %64 yüzde kasması gerekiyor. Hiçbir şekilde savaşı yarım bırakmaması lazım ki güzel bir şekilde yüzde de olsa, yüzde farkıyla da olsa savaşı üstün tamamlaması gerekiyor sevgili dostlar.
Evet, %66 oldu. %67, 68 olur mu? Ah be, %66, %67 anca olacak. O binayı da alıp yolumuza devam edeceğiz. Evet, %67 2 yıldız, %68 göremeyeceğiz. TR Bozkurt'tan %67 2 yıldız geliyor. Bakalım Suat'ın buna nasıl bir cevabı olacak, çok merak ediyorum. Haydi bakalım finalin son saldırısına geçelim. Evet sevgili dostlar, geldik finalin finaline. Suat'ın saldırısında bakalım Bozkurt savunabilecek mi? Elektro saldırısıyla Suat köye güzel bir giriş yapmaya çalışacak. Belediye binasını direkt Zeppelin'le indirmeyi başardı. Süper büyücü içerisindeymiş Zeppelin'in. Klan Kalesi çıktı bu arada. Golem varmış Klan Kalesi'nde. Buz golemi ve golem. Evet, spam saldırısı yapacak. Elektro spamı gerçekleştirecek kendisi. %66 mıydı? 64 müydü? O yüzdeyi geçtiği takdirde Suat altın biletin sahibi oluyor ve belediye binası 15 turnuva şampiyon oluyor. Evet, gelelim bakalım şöyle bir. %41'i bulduk. 48'i gördük. 49'u göreceğiz mi? Gördük. 50, 51, 54, 55. Abi yüzde artıyor. Güzel bir şekilde içeri giriyor. 3 yıldız gelecek mi yoksa? Abi yalnız çok güzel girdi. Hero'ları hala özellikleriyle beraber duruyor. Merkezdeki çoklu cehennem kulesi sıkıntı çıkartır mı dedim. Dondurma büyüsü geldi. Bir görünmezlik daha atılabilirdi elektroya diye düşündüm ama ve lakin kraliyetin de özelliği kullanıldı. Monolite vursaydı keşke. Monolite vursaydı düşecekti monolit. Monolit düşmedi. Kral özelliğini kullandı. 3 yıldız gelmeyecek lakin çok güzel bir saldırıydı. Yani elektro ile alınabilecek en güzel yüzdeyi aldığını düşünüyorum ben. Şu anda gayet güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürürken kral ölmediği takdirde 3 yıldız gelebilir gibi görünüyor. Abi kraliçe, ah be kraliçe be. Bir tane vursan düştü. Ama ve lakin %95'te kalarak olsun. Yine de Suat belediye binası 15 turnuva şampiyonu oluyor. Aynı zamanda altın bilet sahibinin de ta kendisi oluyor. Şöyle bir evimize dönelim.
Evet sevgili dostlar, bizden bugünlük bu kadar diyelim. Belediye binası 15 turnuva şampiyonu Suat oluyor. Altın bilet sahibi, kendisini çok çok tebrik ediyoruz. Turnuvaya katıldığı için de ayrıyetten teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda turnuvaya katılan 32 katılımcıya ayrı ayrı buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu arada Azrail Gaming YT'ye, yani İbo'ya ve İbo'nun klanından gelen arkadaşlara ayrıyetten teşekkürlerimi sunuyor. Aynı zamanda tekrardan aynı zamanda lekesizlerden gelen arkadaşlara yine teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Eğer buradan bu kadar, yani buraya kadar izleyen varsa onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ve bize destek veren, yayında çok çok emeği geçen Efe kardeşime de buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, bizden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.